Sonsuz uzayın derinliklerinde, Samanyolu galaksisinin içinde Güneş sistemimiz bir yörüngede akıp gitmektedir. Dev sistem bünyesinde birçok gezegen, gezegenlere bağlı uydular ve daha birçok gök cisimlerinden oluşmaktadır. Bu gök cisimleri arasında dikkatleri üzerine çeken önemli bir gezegen bulunuyor. Merkür. Sistemdeki en küçük, en hızlı ve Güneş'e en yakın gezegen olarak yörüngesinde akıp gidiyor. Güneş sisteminin dört karasal gezegenlerinden biri olan Merkür, gerek yapısı, gerekse özellikleri ve geçmişiyle bizi bir bilinmezliğin içine sürüklüyor. Yaklaşık seksen altı dünya gününe eşit yörünge süresiyle yörüngesinde Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerden daha hızlı devinir. Kendi ekseni çevresindeki dönüşünü yaklaşık elli dokuz günde tamamlar. Bu hızından kaynaklı kendisine tanrıların habercisi olan Merkür ismi verilmiştir. iki bin dört yüz otuz dokuz virgül yedi kilometrelik ekvator yarıçapı ile Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Boyutu bir gezegene göre o kadar küçüktür ki, Güneş sisteminin en büyük uyduları olan Ganymede ve Titan'dan daha küçüktü. Merkür yaklaşık olarak yüzde yetmiş metalik ve yüzde otuz silikat maddelerinden oluşur. Aynı zamanda Güneş sistemindeki en yoğun ikinci gezegendir. Merkür Güneş'e yakınlığı nedeniyle Güneş ışınlarının güçlü etkisi altındadır ve sıcak bir gezegendir. Yüzey sıcaklığı uzun süren Merkür gündüzü sırasında dört yüz yirmi yedi santigrat derecenin üzerindeki düzeylere çıkabilirken, etkili bir hava yuvarının yokluğu nedeniyle gece eksi yüz yetmiş iki santigrat dereceye kadar düşmektedir. Merkür yüzeyinin en dikkat çeken özelliği, tüm gezegen üzerine dağılmış irili ufaklı çarpma kraterleridir. İlk bakışta, ay yüzeyine benzetilebilecek bu görünümün, daha dikkatli bir incelemede birçok farklılıklar içerdiği anlaşılır. Ayda olduğu gibi kraterlerin yoğun bir şekilde iç içe geçtiği alanlar arasında krater yoğunluğunun çok düşük olduğu, yumuşak engebeli geniş düzlükler yer alır.
Bu bölgeler kraterlerin sık olduğu bölgelere göre daha alçakta yer alırlar ve aydaki denizlere benzer şekilde büyük çarpmalar sonucunda gezegen içinden yüzeye çıkan lav akıntıları ile oluştukları sanılır. Gerek bu oluşumların, gerekse büyük kraterlerin çoğunun Güneş sistemi içinde büyük çarpışmaların sürdüğü dört buçuk ile üç virgül sekiz milyar yıl öncesini kapsayan dönemde meydana geldiği düşünülür. üç virgül sekiz milyar yıl öncesinden günümüze kadar Güneş sistemi büyük çarpışmaların sıklığının azaldığı nispeten sakin bir döneme girmiştir. Merkür üzerindeki en büyük çarpışma izi bin üç yüz kilometre çapındaki Caloris Havzası'dır. Bu dev lav denizi yüz kilometre çapında bir gök cisminin çarpması ile gezegenin manto tabakasından yüzeye çıkan sıvılaşmış materyal ile oluşmuş, bu arada şok dalgalarının gezegen boyunca yayılarak diğer yüzünde odaklanması sonucunda Caloris Havzası'nın tam karşı kutbunda beş yüz bin kilometre karelik bir alan son derece engebeli bir hal almıştır. Gezegen yüzeyinin en dışta kalan birkaç metre kalınlığındaki kısmının ay yüzeyindekine benzer biçimde çok küçük göktaşlarının milyarlarca yıldır süren bombardımanı sonucunda ince bir toz haline gelmiş regolit tabakası olduğu varsayılır. Aynı ayda gözlendiği gibi az sayıdaki genç kraterin ışınsal olarak kendilerini çevreleyen parlak beyaz çizgilerin ortasında yer aldığı görülür. Bu çizgiler çarpma sırasında kirli regolitin üzerine sıçrayan taze materyal ile ilişkilidir. Merkür'ün yüzeydeki kurtulma hızı, gezegenin düşük kütlesi nedeniyle Dünya'nın ancak yüzde kırkı kadardır. Bu düzeydeki bir çekim gücü, gezegen yüzeyindeki dört yüz santigrat dereceyi aşan sıcaklıklar karşısında gazların uzaya kaçmasına engel olamayacak denli güçsüzdür. Bu nedenle Merkür'ün çoğunlukla orta ağırlıktaki elementler içeren son derece seyrek bir atmosferi bulunmaktadır. Bu atmosfer durağan olmaktan çok, Merkür'ün konumunda etkisi güçlü olan güneş rüzgarı ve yüksek yüzey ısıları nedeniyle gezegen yüzeyinden koparılan ve kısa sürede uzay boşluğuna kaybedilen atomlardan oluşmuş, sürekli yenilenen bir yapıdadır. Bu şekliyle Merkür atmosferini dünyanın egzosferi ile karşılaştırmak olasıdır.
Merkür, Güneş etrafındaki yörüngesinde neredeyse tamamen dik durur. Yani Merkür'ün dönme ekseni Güneş etrafındaki yörünge düzlemine neredeyse diktir, aralarında yaklaşık doksan derecelik açı vardır. Bu durum Merkür'ün her enlemi, yılın her günü aynı mevsimi yaşayacağı anlamına gelir. Eğer Merkür, Dünya gibi bir atmosfere sahip olsaydı, bu özelliği atmosferin etkisiyle herhangi bir mevsimsel değişime neden olmayacaktı. Bu, gezegenin her noktasının sabit bir sıcaklık ve hava durumuyla karakterize olacağı anlamına gelir. Bu özellikleriyle Merkür'ün yüzeyi kesintisiz bir şekilde aynı görünebilir ve mevsimsel değişimlerden arınmış olurdu.